Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle beraber e, kraliyet turnuvasında toksiklik yapacağız. Deste, yani ifade destesi yine böyle bir şey. Şimdi bir maç kaybettim ama <laughs> niye? Ben e, desteği klanda paylaştım, sonra aldım. E, deste tarafına girerken yanlışlıkla savaşa girdim. Ondan sonra da yanlışlıkla işte savaş başladı. İptale bastım ama olmadı. Niye yanlış desteğiyle girdim? Hani girersiniz ve illa bir deste yapmanız gerekiyor ya çıkmadan önce. Ee, onda da rastgele deste butonuna bastım. Sonra çıktım işte. Sonuç bu. Bir de sabah ben bunu oynarken şöyle bir alev topu. Sabah ben bunu oynarken ee, gerçi bu yarının videosu olacak ama işte dün sabah oluyor. Ben bunu oynarken biliyorsunuz e, ilk elliye gidecektim ama işte bir galibiyetle olmadı. O şok birliklerini aldı, talihsiz oldu. Hayır, bir de şey oynayan var, o iksir golemi, gece cadısı, o evrimli iskeletli falan. Haklılar da çünkü güçlü bir deste ve hiçbir şey yapamıyoruz. Tamam, biraz beklemek istiyorum. Ok çevrimini de döndürüp iki x'i bekleyeceğim. <laughs> Adam izin vermedi. Bu arada bu desteği kullanın. Bu deste sağlam. Gerçi toksiklik yapacaktık değil mi? Eyvah ya, biri de bizi izliyor. Mevlüt naber? Attığı emojilerden artık klanındakileri tanıyorum ya. <laughs> Şok birliğini arkadan böldük ama muhafızlar yetişir. Tam o küçük prens özellik bassa da muhafızlara yetişmez. İnşallah da basar diyecektim. Tamam, şimdi onlar şarjlanacak oraya. Evet. Evrimli okçular. Şu, eyvah. Ana kuleyi açtık. Tamam, bomba kulesini çıkardı. Tamam. Yakalandı artık. Yakalandı. Tam da yakalanmamış galiba. Vur evrimli okçu. Tamam tamam. Son bir defansımız var. Oklar yetişir. <laughs> Duvar yıkıcılar çıkamadı aradan. Tamam, o muhafız korudu. Şöyle bir alev topu. Oklara bitiyor zaten. Hemen döndürelim. Muhafızlar yetişir. Tamam. Kuleyi alamazlar onlar zaten.
<laughs> Ben bir arkadaşa durumu izah edeyim yoksa <laughs> beni toksik zannedecek. Tamam, <laughs> ben izah edip geliyorum. Tamam, ben izah ettim. Şimdi ikinci maça geçelim. <laughs> Goblin geldi. Ama mini P K flamalı. Direkt muhafızları atıp ba- başlamak çok güzel. Bir de desteği sevdim ya. Güçlü bayağı. İki evrimi döndürünce <laughs> kaçarı yok. Tam o kalkanlarını kıracak zaten. Uçan makine tepeden çalışsın. Cidden sağlam deste. Bu arada Tesla evrimi e, yani yeni bir evrim geldiğinde her zaman büyük mücadelede ve kraliyet turnuvalarında olmuyor. Okçular önce orayı halletsin. Gerçi geri dönerler mi? Dönmediler. Tamam, şöyle bir oklar atmalıyız. Attığımız oklara bak. Ya hep unutuyorum ya normal oynayacağım diye. Hayır, oynadığımız deste de tam şey değil ya. Tamam, arkadan muhafızları atalım. Ya bak yine sabah sabahki olay aklıma geliyor ya. Az önce de bahsettim ama ya dünya ilk elliye girecektik ya. Tamam hadi kısa bir süreliğine ama yine de tabloda bir anlığına ismim gözükecekti orada. Bak bak bir tanesi nasıl türedi. Köstebek oynuyor. Sen dur, ben seni iki x'te yakalayacağım. Gerçi sağ taraftan neredeyse yakalamışım galiba. Yanlış attı diyecektim. Nasıl? Doğru mu attı? Oo. Arkaya attıysa evet. İyi oyuncu değildi. Bravo. Tamam. Şimdi onu alev topu, gerçi bir şey daha lazım olacak ama. Tamam, şöyle hemen domuzcuklar yetişsin. Evrimli okçuyu gördü oradan ya. Sen nasıl gördün onu oradan? Ah be. Tamam, elektro ruhumuz var. Yine ters taraftan geliyor. Şok, eyvah. Eyvah. Yapma be.
Çok birlikleri gitmezler ki oraya. Büyüsü ne? Zehir. O tarafı indiremeyiz. Çok sıkıntı ya. Arkaya atarsa yine bittik. Arkaya atıyor. Biriniz gitsin şövalyeye. Yapma yapma. Yapma, oradakiler vursa. Hadi. Zehre bitiyor mu? Zehre bitiyor. Zehre bitiyor. Ya oklar. Okları ben kuleye atmadım mı az önce? Şu an az önce okları kuleye atmadıysam. Ah be. Orada dışarıdan ses geliyor mu bilmiyorum. Umarım gelmiyordur. Direkt muhafızlarla çıkacağım ama iksirim dolsun. Aa, bak sen de emoji atıyorsun ama. Yapma. O bir tanesi kaçtı aradan. Tamam, sağdakiler var şimdi. Onlara ne atacaksın? Tamam, okçu temizler onları. Ne yapıyorsun ya? Bak heh, diğer şok birliği bu arada çok güzel oldu o şok birliğinin oraya gitmesi. Çünkü oraya eyvah dev iskeletim olması. Ben onu niye hiç tutturamıyorum ya? Y- Aynalı mu? Tamam. İksiri bitirdi. Yuh. Tamam, en azından şey olmadı. Tekrar ölmediler. Hı. Dur, üç taç emojim nerede benim? Hani o aynayı atmasaydı bu arada yen- yenme ihtimali vardı. Eyvah. Dur. Tamam tamam, alıyor alev topu. Yoksa üç iksiri havaya at- attık diye sıkıntı çıkardı. O kuleyi yine almasın ya. Tamam, almaz. <laughs> Yandaki de bize yardım ediyor. Sağ ol Mevlüt. <laughs> Sonraki rakibe geçelim. Biraz klanda bir şey yazıştık işte.
Bir de e, ikili toksiklik videosu gelecek bu arada. Arkadaşıma yazdım ama cevap yazmadı. Bu arada iki nokta altı mı oynuyor? <laughs> Cevap yazmadı. O yazana kadar siz yine tekliyle idare edin. Herhalde iki nokta altıya sadece o güzel top fırsatı verdik bu arada. iki nokta altıya şövalye eklemiş buz golemi yerine. Birinci gelir mi? Şu an hiçbir şey atmamalı. İksiri bekletmeliyiz çünkü iksir zararındayız. Tamam, buz ruhu oraya atlasın. İşte iki nokta altıya buz golemi yerine sadece şövalye eklemiş. Şimdi oraya ne atar? İskelet falan bir şeyler atar. Buz ruhunu kullandığı tomruk iskelet atar ya. İskelet de at. Gerçek kule canlarını eşitler şimdi. Domuzcuklara bölsek ortadan top ve iskelet atar değil mi? İskeletleri öldürelim şöyle. Ha, topu öldürdük. Ha doğru, alev topu da var. Tam oradan yine kule canlarını eşitler. Tersten attım. Gerçi alev topunu kullanmıştı. Evrimli iskeleti döndü galiba. Hmm. Şok birliğini bölelim. Bu arada güzel savunursa biz hiçbir şey yapamayız ama rakibe de bağlı. Şu an biraz kötü oynadı. O elektro ruh oradan atlar. İşte bu. Gerçi o evrimli şövalye durmayacak. Tamam. Şok birliğinde durdu. Hocam şok birliğinde inecek var. Tamam. Şimdi binci geliyor ama muhafızlarla kilitlersem zaten gelemez. Of, tuttursaydık iyiydi. Neyse, diğer taraftan iki hasar almıştık. Mouse silahşöre bak. Gerek yoktu alev topuna. Hiç gerek yoktu. O muhafız bir tane vursa diyeceğim. Oo. Tutturduk mu onu? Ah tamam, kaçırdım sandım. Keşke evrimli muhafızla çıksaydık. Yapma be, dur. Şu an çıkmaza girdi biraz maç.
Evrimli muhafız atacağım hemen. Yapma. Yapma elektro yetiş. Tutturma. Tutmadı. Of. Dur, çok iyi. Şimdi işte bu. Çok yakın maç. Bu arada neyse. Çünkü alev topunu kullanmıştı zaten. Bir maç daha yapalım mı? Gerek yok ya, çünkü kötü hissediyorum sonra. Maçlar şöyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.